Gel alkışla Hoş geldin. Nasılsın iyi misin Dur bir dakika ben sana mikrofon vereyim. Al abicim mikrofonu. Evet açık o. Oturmak ister misin? Şu üstünü çıkartmak ister misin? Çok <laughs> sıcak çünkü gel. Aynen. <laughs> hizmette sınırı yoktu. gözünde unutma. Abi Türkiye'de ünlülerle en çok resim çektiren adammış. Gerçekten. Allah. Burada bir liste var. Bu listeyi ben size saysam nasıl Yani şöyle göstereyim şu listeyi. Allah Allah. Mmm diyeceğine <laughs> o da <şaşırıyor>. Allah Allah. <laughs> Ya Fahrettin sen bırak orayı, gel buraya ya. İyice yani, bunu tutuyorsun, böyle yapıyorsun. Çek abi şu listeye bak ya, şuradan başlıyor. Şuraya bak. Neler neler. Şuraya bak. Murat Bozun'dan Nihat Hatipoğlu'na, Serdar ortaş'tan Sezen Aksu'ya, Emre Aydın'dan Erdal Beşikçioğlu'na herkes var. İsim de Bizim. Fırat Alper, doğru mu Fıratcığım? Evet. <gülüyor> evet. Murat <laughs> ses mi kısıldı? Öyle bir şey. Evet. Murat <laughs> nereden geliyorsun? İzmir'den geliyorum. İzmir'den geliyorsun. Ya sen okuyor musun, çalışıyor musun, ne yapıyorsun? Ee, şu an açık lise okuyorum hani. Evet. Ama okumak İst istemiyorum gibi bir hal var yüzünde. <laughs> Üniversiteye gideceğim hayırlısıyla. İnşallah hadi bakalım. İnşallah. Ünlülerle fotoğraf çektirmeyi çok mu seviyorsun? Ünlüleri ya, mi seviyorsun? Fotoğraf çektirmeyi çok seviyorum. <laughs> Ünlülerle bir alakası yok <gülüyor> yani. <laughs> Çektir kendi ünlü olsun diyorsun. <laughs> evet. Kaç kişiyle çektirdin bugüne kadar? Valla 500'e yakın. 550 falan. 550 ünlü. Ya çoğuyla 5-10 kere çekildiğim de oldu yani. Ha tekrar düşündüm. Nerede buluyorsun bunları? Nerede kendini? buluyorsun peki bunları gerçekten? De? Vallahi İzmir'de geldiği yerlerde buluyorum yani. Aldığı yerler. <laughs> Onlar geliyor yani. İzmir'e tabii fotoğraf çektirmeye Fırat'a geliyorlar. Tabii tabii. <laughs> Çektiriyorlar gidiyorlar. <laughs> <laughs> Fırat'cığım diyorlar müsait misin bugün fotoğraf <laughs> çektirebilecek misin bizimle diyorlar. Eee bu ekipten kimseyle çektirdin mi fotoğraf? Hayır. Hayır. Benimle çektirdin mi? Çektirmedim. Çektirmedim. Çok İzmir'e geldim gittim. Hiç mi denk gelmedik sana? De <laughs> denk gelmedik o zamanlar. Peki nereden haber alıyorsun? Yani İzmir'e bir, bir ünlünün geldiğini nereden? E etkinliklerden. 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 Evet. Afişlere bakıyorsun. Kim var kim yok konserler. Burada enteresan bir bilgi de var. Genelde havaalanına ünlüler 12 ile 14 arası inerler demişsin. <gülüyor> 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 Bazen e, hiç haber almadan gidip havaalanının önünde ünlü bulmak için gezdiğinde oluyormuş. Doğru. Doğru, Doğru mu? Dur. Ya boş vaktinde mi gidiyorsun boş yani? Boş vaktinde gidiyorum genelde. Havaalanının önüne gidiyorsun. Evet. Hangi ünlü inerse. Evet. Artık Allah <laughs> ne verdiyse <laughs> <son> o gün. <laughs> gel buraya. Gel, gel buraya. <laughs> gel buraya. Sen seni bekliyordum. Gel bakalım buraya. Peki böyle bir izin isteme durumun var mı yani? İzin, i̇zin istiyorsun. İzin istiyorum genelde. Efendim? İzin istiyorum genelde. Ya mikrofonu kullanışına hayran Öyle kaldım. Ne kaldı <laughs> Vallahi mikrofonu ne kadar <laughs> biraz hiç daha yakın tutarsam bir şey böyle koydum yani <laughs> Ge genelde izin mikrofon. istiyorum aynen. Evet. peki çektirmemi e olmuş mu acaba nasıl çektirmemi olmuş mu? Geri tepen ya. ünlü oldu mu? Yok <laughs> sıkısa diyorsun <gülüyor> <gülüyor> çektirmesin bir dahaki gelişinde bulurum diyorsun ya. Yani. Yok yok şu an olmadı yani. Evet en böyle sevimli aklında kalan en candan içten Yusuf Güney. Yusuf Güney. Video Çok çekiyor. cana yakın birisi. Çok cana yakın. Ne yaptınız? Seri halde mi fotoğraf çektiniz? <laughs> <tabii? gülüyor> ne zaman görsem hani beni tanıdı yani artık. <gülüyor> <gülüyor> ya harikaymış. Peki. Yine çektireyim diye değil mi? Geliyor sana. Fotoğrafları evet. bir görebilir miyiz? Çektirdiği ünlülerin fotoğraflarını bir, biraz bir şeyler görelim bakalım. Cengiz <laughs> ne diyorsun? Çok acayip değil mi? Çok acayip. Ne yapıyorsun bu fotoğrafı? Neden çekiyorsun? Sosyal medyada mı paylaşıyorsun? Hatıra olarak yani. Hatıra olarak. Hobi. Ha. Sosyal Basıyor medyada mu? paylaşmıyor musun? Instagram, Twitter'ı paylaşıyorum. Ha, güzel. Şey, basılı Kaç var, var mı başladım. elinde? Pardon. Pardon. Basılı var mı elinde bu arada? Efendim? Basılı hani hiç bastırdın. Hani bir arşiv ya da... Bastırdığım arşiv evde bıraktım onları. Ha, var ama var. Değil mi? Evet. Güzel. Anla öyle olur yani. Bugünden Çok itibaren sen de artık bir ünlü oldun, <laughs> <Evet>. kendinle çektirirsin <laughs> bir tane <laughs> fotoğrafı, evet, kendi evet. kendine bir tane patlatırsın şu Bir de dikkat ettim, bütün fotoğraflar uzaktan çekilmiş, selfie'ye karşı tepkili misin? Yani bir tepki mi var selfie'ye? Ya selfie? selfie fazla sevmiyorum, yani selfie çekilmeyi. Peki o sırada birine mi veriyorsun Te telefon çek, evet. çek bizi diye? Evet, yanındaki şeyleri oluyor, menajerleri, korumaları, onlara veriyorum. Onun tabii bak bir şey söyleyeyim. Çok efendice yani efendice gelip çektirmek isteyenlere biz ayrıca hürmet duyuyoruz. Zaten benim hep söylediğim bir şey vardır. İşte diyorlar ki Beyaz Bey fotoğraf çektireceğiz ama yani rahatsız olur musunuz? Çektirmezsen rahatsız olurum. O zaman. Bu işi bunun için yapıyoruz. Evet. Yani bir gün gelmezseniz fotoğraf çektirmezseniz sıkıntı orada başlar yani. Onun için biz onun kıymetini biliyoruz ama kimisi işe senin gibi yanaşmıyor. Evet. Evet. Gerçekten böyle bak gelsin. Evet. Sen bensin. Böyle evet. havalanda havalanda duruyorum orada. Böyle geliyor Ahmet. Çek çek. <laughs> Çekiyor. Evet. Bu gidiyor. Ya bir teşekkür et. Evet, evet, değil <laughs> değil evet. Bir kolay gelsin. Bir evet. çekebilir miyiz de? Onlar hiç yok yani. Oturabilirsin. Çok güzel. teşekkür. Çok teşekkür ederim. Çek abi biz. Nereden... Var var. Bugün <laughs> şimdi çekineceğiz İçimizden. Ben Beyaz abi ben, ben onunla ilgili şeyi fark ettim ya. Şimdi eee biz çok samimi bir milletiz. Evet. Ee, bu insanların evinde sürekli televizyonunda izliyor. O insanlar ailesiyle beraber bizi izliyor sonuçta. Doğru. Özellikle bir de sevdiği karakterler, sevdiği Onunca. insanlar olunca da bir yerden sonra artık evin bir bireyi gibi olduğu evet, için o biraz. Adana'daki gel abi muhabbeti de bir yerde öyle bir şeye bağlanıyor evet. sanki. Hani iç, yani çok içten ve kabul edilebilir insanlar. Ya tabii özellikle. ki zaten bir de de gelin, bir şey. gelinmesi gereken tabii, nokta kesinlikle. o yani tabii. çok seviyoruz öyle. O, orada... o fazla samimiyet ondan yani çekiştirmek, gel bir tane bir tane benle özel, bir tane tek. Ama işte şeyler var yani onlara biraz hassasiyet göstermek gerek. Islıkla çağırıyor mesela. O yani, evet, öyle. o hoş değil. Ah, evet, yani böyle şşşt diyor falan. <laughs> <laughs> Bakmazsan fi fi yapıyor iki tane <laughs> <laughs> i̇lla hani bana hani onun bir step ötesi çünkü oğlum ünlü gel. E, e, e. gel, oğlum ünlü, ünlü falan diye. Hiçbir, hiçbir yere gelecek. Sen tabii çok adabınla gidiyorsun yapıyorsun bu işi. O çok önemli bir şey yani. E, evet, Kim evet. var hayalinde? Kimle çektirmek istiyorsun? Hadise Hanım mı? Hadise Hanım teyzemizle. Hadise, yani. <laughs> Hadise Hanım çok güzel oldu Hadise Hanım. Telefonun yanında mı? Aldın mı telefonun yanına? Efendim? Telefonun yanında şarjım yok yalnız. Dijital fotoğraf makinem var. Dijital ha, fotoğraf makinem abi. var. Evet. Nerede? Yanımda şu an. Yanındaysa iyi. Onu merak ettim. Ben yanında <laughs> mı? Makine... Yani yanında da nerede? Şu anda yanında mı? Yanımda, Burada evet. mı? evet. Tamam. <laughs> tamam. Aramızda fotoğraf çekecek bir menajer. <laughs> e, bir makine. basın danışmanı. Herhangi bir... Getirir mi? Ha getir makine. getir. getir. <laughs> Çekeriz, çekeriz. <laughs> Açtı bak hemen. <laughs> Fotoğrafı siz mi çekeceksiniz? Evet. Beraber mi geldiniz? Yok, hayır. Ha, yok. Vücudu göstermek için kalktım. <laughs> <gibi. gülüyor> <laughs> gel şöyle araya otur gel. Gel. Hangi araya? Şu araya. Bu araya, bu araya gel. <laughs> Aslında öteki araya oturmak <laughs> evet. <Öyle>. isterdi ama <laughs> artık olsun bu araya. Gel bakalım. Geliyor. <laughs> <laughs> tamam mı? Çıkıyorum. Rica ederim ne rica demek edeyim. ya. gel otur yerine gel gel gel. Sen ne kadar efendi ne kadar düzgün bir adammışsın <laughs> ya. Vallahi aferin sana. Rica ederim. <laughs> tabii tabii, Sıkır, tabii. Gitti, kaçabilirsin rica ederim. gitmiş. fotoğrafı çekti bitti onun için. <laughs> Ay, e, bizi kullandın ve <laughs> burada bir paçavra gibi <laughs> bir kenara bıraktın. <laughs> Bizim de kaderimiz bu işte.